Bugün enfes bir tatta mantı yapıyoruz. Malzemelerimiz şu şekilde. İlk etapta 3 su bardağı unumuzu eleyerek yoğurma kabımıza alıyoruz. Un miktarımız giderek biraz artabilir. Bir yumurtamızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Çok sert olmayan, elle yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Dinlenmeye bırakıyoruz. Bir tane soğanı rendeleyip yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine 200 gram kıymamızı ekliyoruz. Ben 250 kullandım ama arttı, 200 yetecektir. Tuzumuzu ekliyoruz. Pul biber, karabiber ve toz pul biber ekliyoruz. Bunları iyice karıştırıyoruz. Kıvam bu şekilde. Dinlendirmeye bıraktığımız hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Siz 4 beze de yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Nasıl rahat edeceksiniz. Hamurumuzu yufkadan bir tık daha kalın bir şekilde açıyoruz. Bunları eşit bir şekilde bölüyoruz. Ben mantı kesme aparatı kullandım. Dört köşeyi tutup birleştiriyoruz. Mantılarımızı kaynayan suda 20 dakika boyunca pişiriyoruz. Suyumuz kaynar olmalı. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı tavaya alıyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine bir yemek kaşığı domates salçamızı ekliyoruz. Pişen mantılarımızın üzerine sosumuzu döküyoruz. Bir 5 dakika daha sos ve mantıyı aynı anda pişirip iyice kaynattıktan sonra altını kapatabiliriz. Ve olmazsa olmazımız sarımsaklı yoğurdumuzla süslüyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.